Günümüzde birçok kişinin yakındığı, sıklıkla görülebilen hastalıklardan biri de sinir sıkışması. Sinirlere çok fazla basınç uygulanmasına bağlı olarak ellerde, bacaklarda ve vücudun çeşitli bölgelerinde ortaya çıkan sinir sıkışmaları tedavi yöntemleri merak ediliyor. Bu açıdan sinir sıkışmasına ne iyi gelir, nasıl geçer? Sinir sıkışmasını önlemek için yapılması gerekenleri detaylı olarak hazırladık. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Sinir sıkışmaları kırık, tendinit ve kitleler gibi belli başlı bölgesel bozukluklar sonrası ortaya çıkar. Özellikle de şeker hastalığı, tiroid ve gebelik gibi durumlarda aşırı kullanım sonucu sinir sıkışmaları ortaya çıkar. Sinirin sıkıştığı bölümde işlevini yerine getiremez. Sinir sıkışmaları sonucu özellikle gece ağrılar artabilir. Uyuşma durumu sonucundaysa karıncalanma ve duyu kaybı da yaşanır. Genellikle kollarda yaşanan sinir sıkışması hareketleri kısıtlayarak günlük yaşamı olumsuz etkiler. Sık sık tutukluğa neden olan sinir sıkışması bazı hastalarda akşam yatınca şiddetli ağrılara neden olur. Sinir sıkışması bir sinir lifinin baskı altında kalmasıyla sıkışması halini tariflemek için kullanılır. Genellikle tek bir bölgenin etkilendiği bu durumdan gövde, kollar ya da bacaklar etkilenebilir. Sinir sıkışması sonrasında ağrı, uyuşukluk ve kas güçsüzlüğü gibi belirtiler oluşabilir. Sinir sıkışmalarının altında yatan neden genellikle tekrarlayan travmalardır. Bu durum dışında romatoid artrit, şeker hastalığı ve tiroid bezi ile ilgili hipotiroidizm gibi rahatsızlıklarda da sinir sıkışması meydana gelebilir. Sinir sıkışması nedir? Normal koşullarda duyu ve hareket özelliğinin bir arada uyum içinde çalışması sayesinde kolların, bacakların, el ve ayakların tüm hareketleri kusursuz biçimde gerçekleşmektedir. Ancak bazı durumlarda el ve ayak kaslarına giden sinirler ince kanallardan geçerken baskı sebebiyle sinir sıkışması meydana gelmektedir. Yani sinir sıkışması tam anlamıyla bir sinirin çevresinde yer alan kemik, kıkırdak, kas ya da tendon gibi dokular tarafınca oluşturulan basınç sebebiyle yaşanan rahatsızlıktır. Sinir sıkışması durumu en fazla el bileği ve parmaklarında görülmektedir. Elin ilk dört parmağına giden median sinirin el bileği hizasında sıkışmasıyla ortaya çıkan bu rahatsızlık, meslek gereği ellerini çok kullananlarda ve ev hanımlarında sık görülmektedir. Ayrıca sinir sıkışması ayaklarda, belde ve boyun bölgesinde de yaşanabilmektedir.
Sinir sıkışması neden olur? Diyabet, romatizmal hastalıklar, tiroid hastalıkları, menopoz, oturuş ve duruş bozuklukları, kırılan ya da yerinden kayan kemikler, hamilelik, obezite. Sinir sıkışması belirtileri. Sinirin sıkıştığı bölgede olan uyuşma ve hissizlik. Sinirin sıkıştığı bölgede yanma hissi, ağrılar. Karıncalanma ve iğne gibi batma hissi. Sinirin sıkıştığı yerde kasların güçsüz olması. Kaslarda seyirme. Kaslarda yorgunluk. Sinirin sıkıştığı bölgede yumuşak his. Fazla veya normalden az terleme. Sert ve gün geçtikçe artan bir ağrı. El ve ayak kısımlarında hareketlerde zorluk yaşama. Sıcak ve soğuk havalardan daha da fazla etkilenme. Sinir sıkışmasında şiddetli ani tepkilerden sinirin sıkıştığı yerde ağrı. Bel ve bacak kısmında oluşan sinir sıkışmalarında özellikle yürürken ve özellikle merdiven çıkarken olan ağrılar. Sinir sıkışmasına ne iyi gelir? Kiraz sapı ve ısırgan otu kürü. Malzemeler: 20-25 adet kurutulmuş kiraz sapı, 1 tatlı kaşığı ısırgan otu, 2 su bardağı marketten de alabileceğiniz temiz klorsuz su. 25-30 tane kurutulmuş kiraz sapını kaynamakta olan bir bardak suyun üzerine ekleyin ve 3 dakika boyunca kaynatın. 3 dakika kaynattıktan sonra kaynamakta olan kiraz sapının üzerine bir tutam kurutulmuş yeşil ısırgan otu ilave edin ve 3 dakika kaynatın ve dinlenmeye alın. Bu kürü 15 gün boyunca kullanın. 15 gün kullanımın ardından sinir sıkışmasının olduğu bölgeye ardıç yağıyla masaj yapın. Zerdeçal kürü. Malzemeler: 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 fincan süt, bal, isteğe bağlı olarak tarçın kabuğu. Hazırlanışı: İlk önce zerdeçal ve sütü iyice karıştırın. Ardından isterseniz tarçın kabuğunu karışımın içerisine ekleyin. Elde ettiğiniz bu karışımı kaynatmaya başlayın. Kaynamanın ardından karışımı tatlandırmak için içerisine bal ekleyin. Bu karışımı günde bir veya iki kere tüketebilirsiniz. Diyabet ilacı kullananlar ve safra taşı olanların karışımı kullanması tavsiye edilmemektedir. Doktorunuza danışmayı unutmayın. Epsom tuzu. Magnezyum sinir sistemi için önemli bir mineraldir. Epsom tuzu önemli bir magnezyum kaynağıdır ve vücut tarafından hızlıca emilme özelliği vardır. Aynı zamanda doğal bir antiinflamatuar olarak çalışır, yani iltihap giderici olarak çalışır ve sıkışmış sinir alanı çevresinde gergin kasların rahatlamasına yardımcı olur. Kullanımı: Epsom tuzunu sinir sıkışması yaşadığınız bölgeye göre bir kabın içerisine ve banyo küvetinizin içerisine bir bardak ekleyin. Epsom tuzu eklemiş olduğunuz suyun içerisinde sinir sıkışması yaşadığınız bölgeyi 15-20 dakika bekletin. Bu uygulamayı haftada 2 kere yapabilirsiniz. Tarçınlı bal kremi. Tarçın ve balı birbirine karıştırın. Sinir sıkışması yaşadığınız bölgeye bu karışımı sürün. En az 10 dakika bekledikten sonra durulayın.
Zeytinyağı kremi. Yarım su zeytinyağını ısıtın ve sinir sıkışması yaşanan bölgeye zeytinyağıyla masaj yapın. Isıttığınız yağ, nane yağı ekleyerek masajın etkisini artırabilirsiniz. Günde 3 defa 15'er dakikalık seanslar halinde masajınızı yapın. Sıcak uygulama. Sinir sıkışması yaşadığınız bölgenin ısıtılması, sinirleri sıkıştıran kas veya disklerin yumuşamasını sağlayarak sinirin üzerindeki baskıyı azaltmaktadır. Bunun için sıcak bir duş alabilir veya sıcak su torbasıyla sinir sıkışması yaşanan bölgeyi ısıtabilirsiniz. Bu sıcak uygulamayla birlikte bölgeye daha fazla kan akışı sağlayarak vücudun kendi kendini onarma sürecini hızlandırmış olursunuz. Kereviz. Kereviz sinir ağrılarının iyileşmesinde yardım eder. Havuç suyuyla beraber yarım bardak kereviz suyu içilmesi sinir sıkışmasına iyi gelir. Kereviz suyunun patates suyuyla beraber içilmesi de siyatik sinir ağrılarını hafifletir. Yeşil mercimek lapası. Yeşil mercimek lapası sinir sıkışması kaynaklı şikayetleri ortadan kaldırmada oldukça etkilidir. Yeşil mercimek bir su bardağı suyla beraber kısık ateşte pişirilir. Lapa olan yeşil mercimek sıcak olarak sorunlu bölgeye pamuklu bir bez yardımıyla sarılır. 1 saat kadar sorunlu olan bölgede tutulur. Bu sayede şikayetler azalır, sorunlu olan bölgede rahatlama oluşur. Sinir sıkışmasını bitkisel kürlerle önleyebileceğiniz gibi hatalı duruşlarınızı düzelterek, dinlenerek, hafif egzersizler yaparak ve fizik tedaviyle önleyebilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.